Üf. Bir insan her şey aynı anda buruşuk olabilir mi ya? Şuradan bir çorap bir mendil çıksın düz olan. Vallahi sevinçten ağlayacağım ya. Kusura bakma kardeş. Bir aydır ütüyle küsüz de onun için böyle oluyor. Şuraya bak, dergi bile buruşuk. Hah. Bu da buruşuk. Oğlum Memoli, bu sene buruşuk gömlek moda olsaydı fırtına gibi esmiştin sokaklarda, fırtına gibi. Ah! Diş fırçam. Hoş biraz kılları bukle bukle olmuş ama fırçalayınca düzelir herhalde. Ya bana hep böyle oluyor. Çoraplarımı ararken terliklerimi buluyorum. Pijamamı aradığım zaman paletlerimi buluyorum. Demek ki ben bundan sonra bir şey kaybedersem başka bir şey aramam gerekiyor. Ne kadar zekiyim. Yalnız ben biraz daha böyle kendi kendime konuşmaya devam edersem köylü kızın dediği gibi keçileri iyice kaçıracağım. Ondan sonra gazete ilan versem bile toparlayamayacağım. Köylü kızının dediği gibi.
Taş.
Hadi, hadi acele edin biraz hadi. Biraz daha oyalanırsanız bu yediğiniz yemekleri sabah kahvaltısına sayacağım ona göre ha.
Bu kadar aptalca espriler yapmazsanız daha rahat yemek yiyeceğiz. İştahımız da kaçmayacak.
Ne dedin sen bana? Ne dedin? Aptal mı dedin sen bana ha? Ha?
Ha. Ya ne yapıyorsun ya?
Bakalım kafana sık...
Bıraksana onu ya ha.
Yat şuraya! Yat!
Dur yapma, bırak.
Otur, otur! Aptal dedin bana ha?
Bıraksana şunu gözümün önünden.
Aptal dedin bana ha? Aptal dedi bana ha? Duydun mu?
Ya çek.
Aptal dedi bana. Ha? Kafana sıkınca...
Bıraksana sen şunu. Yapma, bırak bırak.
Yat şuraya yat! Gebertirim seni lan! Gebertirim ha! Gebertirim, sinirlendirmeyin beni daha fazla! Gör bakalım her yemekten sonra bir fasıl yiyeceksin benden dayak.
Bırak şunu ya.
Ha? Baş ağrısına birebir gelir biliyor musun dayak?
Mazhar Bey,
Buyurun efendim.
ben sizi yattınız sanıyordum.
Yatıyordum da efendim, son bir kez evi kontrol edeyim dedim.
İyi de Mazhar Bey, bu sizin göreviniz değil ki. Bu iş için bir yığın adamımız var bizim.
Biliyorum efendim. Ee, ayrıca sanki yukarıdan bazı gürültüler duydum.
Gürültüler mi?
Kalkma diyorum sana! Ya sen?
Ya bırak bizi ya.
Yat şuraya! Ha?
Niye vuruyorsunuz zavallı kıza?
Ne demek niye vuruyorsun?
Gücün kadınlara mı yetiyor?
Evet kadınlara! Komik miydi bu?
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun sen ha?
Ha? Ah!
Yıllardan beri yanımda çalışıyorsun. Eğer hala bir hanımefendiye nasıl davranılacağını öğrenemediyseniz hemen defolun buradan!
Ama Gülsüm Hanım rehine bunlar.
Sus!
Birincisi, bir daha Gülsüm Hanım'ın sözünün üstüne söz söylersen seni buradan çöp torbasında çıkartırım. İkincisi, bunlar rehine de olsalar önce birer hanımefendiler. Sizin gibi üç gündür giydikleri çoraplarının içinde jelatini kebap yağına bulanmış sigara paketi taşımıyorlar. Çok yakında bu rehineler sadece benim değil sizin kellenizi de kurtaracaklar. Yerinizde olsam baş tacı ederdim onları. <laughs> O kadar çok filminizi izledim ki. Böyle olsun istemezdim. Ama ne yazık ki bazen şartları biz değil, şartlar bizi kontrol ediyor. <laughs> Belki bir gün beraber kahve içeriz, ha ne dersiniz? Bana anılarınızı anlatırsınız. Hadi, şimdi yemeğinizi bitirin. Lütfen. Hadi lütfen. Hadi buyurun. Afiyet olsun. Yemekleri bitince ikisini de bağlayın. Size güven olmaz. Kapıyı açık filan unutursunuz. Salaksınız ya hepiniz, tut şunu. Mazhar Bey, siz hala yatmadınız mı?
Buyurun efendim. Sizi merak ettim efendim.
Merak edecek hiçbir şey yok Mazhar Bey. Geç oldu. Hadi artık yatın. İyi geceler.
İyi geceler efendim.
Deli abla bunlar ya, deli bunlar ya.
Ne bekliyordun zaten?
Sıkıysa hal mi kaldı?
Bahri dedem dediydi ki herkesin bir kahramana ihtiyacı vardır. Ölene kadar sen benim kahramanım olacaksın.
Hadi git artık. Hadi. Neredesin be köylü kızı? Neredesin be köylü kızı? Neredesin be? Neredeysen bir sinyal gönder bana. Bir işaret ver de bulup gelip kurtarayım seni. Tutayım sözümü.
Memoli. Memoli.
Ben köylü kızını istiyorum, bana Cem geliyor.
Baba.
Kadere bak.
Cem, sen bu kapıya böyle vururken elin acımıyor mu?
Yo.
Yoksa sen Süpermen falan mısın?
Ne?
Bunu bana söylememeni hiç yakıştıramadım. Hayır, belki aynı gezegenden değiliz.
Hı?
Belki ben senin gibi uçamıyorum. Uçsam bile senin gibi konamıyorum. Ama bunca zamandır dostuz, arkadaşız değil mi? Hiç yakıştıramadım senin gibi bir kriptonluya.
Baba ne diyorsun sen ya?
Aklınla oynuyorum.
Sen içki mi içiyorsun?
Yo.
Aklımla oynuyormuş. Kolay mı benim aklımla oynamak ha?
Cem, sen buraya niye geldin?
Ee, e, e, ben buraya niye geldim ya?
Gördün mü? Bu kadar kolay işte.
Ya hadi ya, başka zaman geçersin dalganı. Hazırlan hazırlan, çıkıyoruz hadi.
Nereye?
Ha, sahte paraların yerini bulduk.
Hemen geliyorum, bekle beni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.